Sürgesi yoncalar, sürgesi yoncalar, ayıp inceden, ayıp inceden. Ben seni sakınırım, yar seni sakınırım. Yerdeki karıncalar, yerdeki karıncalar, amanın şaşırdı beni, yerde düşürdü beni. Aşk adamı söyledi. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Değerli üstadım, abim, canım. Tahir abime teşekkür ederim, sağ olsun. Hep örnek aldığım adam. Bir hatam kusurum varsa kusura bakmayın. Ustanın yanında çırak çalamaz da. Kusura bakmayın.
Gönlüne kurbanım Yasin. Yasin'e şöyle gönlünüzden geldiği gibi bir alkış ne olursunuz lütfen. Yasin iyi sanatçı, kaliteli sanatçı. İyi çalıyor, iyi söylüyor, çok efendi. Daha ne olsun efendim, özür dilerim.
Alkışlar Tahir abime gelsin. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Huzurlarınızda yine teşekkür ediyorum ustama. Teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Bir daha gitsin, devam etsin.